Arda Güler kariyerine Real Madrid'de devam edecek. Milli futbolcu teknik direktör Carlo Ancelotti ile sorunlar yaşadığı ve Real Madrid'den ayrılmak istediğine yönelik iddiaları yalanladı.
Hocamla aramda hiçbir sorun yok. Bu sene daha da fazla süre alıyorum. Orada daha da fazla başarılı olmak istiyorum. Ülkemi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum. Orada her şey yolunda.
A Milli Takım Teknik Direktörü Vincenzo Montella da Arda Güler'in Real Madrid'de oynamasının çok büyük anlam ifade ettiğini söyledi.
Allenatore della nazionale, mi auguro che i calciatori possano giocare il più possibile.
Arda'nın geleceği için biz karar veremeyiz.
Eh, quest'anno devo dire che sta, sta giocando di più rispetto all'anno scorso, che aveva iniziato un infortunio molto lungo che l'ha penalizzato.
Real Madrid karar verecek. Ben tabii ki futbolcularımızdan daha çok oynamasını dilerim. Real Madrid'de oynamak demek çok büyük rekabette olmak demek.
C'è una concorrenza altissima perché nel club più titolare, più titolare del mondo, è quindi molto difficile, e mi auguro che possa giocare di più, ma che possa crescere.
Başka bir kulüpte bu kadar baskı var mıdır hayal edemiyorum. Dünyanın en büyük kulübü. O yüzden orada olması ve orada yetişmesi de çok büyük anlam ifade ediyor.
Real Madrid'e iki bin yirmi iki yazında transfer olan Arda Güler, Eflatun beyazlı formayla yirmi iki maçta altı gol attı.